Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber PGR oyununda yeni yamasıyla beraber yeni karakterimiz ISHMAEL gelecek. Ve gelmişken ona güzelce bir şekilde pullarımızı falan atacağız. Atmadan önce nasılsınız, iyi misiniz? Bayağı bir uzun zamandır görüşemiyoruz. En son herhalde bir 18-19 gün önce falan video attıydım. Onun dışında biliyorsunuz Wuthering Waves'e hani karakteri falan geldi de. O zaman hani normalde pull videosu falan çekmeyi düşünüyordum da sonradan vazgeçtim. Hiç çekesim gelmiyor. Hiç canım çekmiyor. Son zamanlarda bayağı da bir zaten <coughs> bu arada hastayım arkadaşlar. Ulan 19 gün 18 gün video çekme. Çekeceğimiz günde hasta olduk lan. Şansa bak ya. Nezle gibi bir şey olmuşum abi. Kusura bakmayın. Hani onu çekmek istemedim. Hem yoğun zamanlar, işten sonra gel eve, evden ondan sonra git spor salonuna falan, işte bu döngü içerisinde gidip geliyorum sürekli. Boş zamanlarında gerekli belki bilgisayarda falan takılmaya çalışıyorum. O şekilde yoğun zamanlar geçiriyorum. Bir de bunun yanında hani şimdi video çektikten sonra hani verdiğin emeğin karşılığını insan alamayınca pek fazla insanın çekesi de gelmiyor. Ben açık açık söylüyorum bunu. Hani belli bir süre sonra artık hani insanın çekme hevesi falan kalmıyor maalesef ki. Ama olsun, biz yine de devam edelim. Keyif alıyorum yani, keyif aldıkça daha doğrusu devam edebilirim. Bu şekilde hani ilerleteceğiz diye düşünüyorum. Şimdi ilk öncelikle ne yapacağız? Ulan şuradan ben baktığımda karakterden bir tane daha alabiliyorum. Çok iyi.
この左腕に本当の。
Crimson Wave'den 30 tane daha aldım şimdi. Tamam mı? Daha önce şuradan da aldım. Nerede o? Aa. Buradan No 21'i de aldım. Eğer belki şuna belki biraz para yatırabilirse kendi silahını falan çok güzel bir şekilde bedavaya alabilmiş olacağım. O çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım belki yatırırım. Ha burada bu şekilde şeyler gelmiş. Mesela şöyle bastığın zaman ekrana falan bu şekilde arayüz çıkıyor. Yani bayağı değişik olmuş ya. Şu ne peki, ben şunu anlamadım. Bu ne? Ha, küp. Tabii ISHMAEL karakterine de, Mami karakterimize de bunlarımızı atacağız. Onun scanner silahını falan da atmayı düşünüyorum. Şimdi hem bir yandan bu karakteri atarken arkadaşlar bir yandan da Nanami'yi ben almadım. Gidip de Nanami'yi hani limited kısmından değil de buraya geleceğini bekliyordum. Hani bugün olmazsa yarın falan bir şekilde bekliyordum. Ve bugün gelmesi çok güzel oldu. Buradan da standart banner kısmında da karakteri alabileceğim. Tek üzüldüğüm nokta karakter kübünü alamadım. Ona pull atamadım yani, bayağı bir yoktu elimde. Çünkü Lucia karakterinin kostümünü aldım gittim. Ona biraz harcama yaptım. O yüzden biraz şu anda tedbirli yaklaşıyorum. Kaç oldu sen şimdi? Allah Allah. Hiçbir şey değişmiyor ama değil mi? S3'ten sonra SS'e kadar hiçbir şey değişmiyor. Anladım. Yani birazcık daha artmış gözüküyor sadece. Olur, o da olur. Peki bir şey diyeceğim. Biraz oyalandığımın farkındayım şu anda da. Şu görevi ben neden yapamıyorum? Nerede o? Operation Advanced.
Bu mu? Ben zaten abi karakterde her şeyim var benim. Obatayım mobatayım falan diyor kardeşim. Ben buna gidip de şimdi şey mi atayım yani? Onu mu diyorsun sen bana? Ay yo, atmama gerek kalmadı. Anlıyorum, tamam tamam tamam.
この戦い、私を 楽しませ てほしい ものね。
Bak keyfim yerine geldi. Karakterin en sonunda kendi silahını da almış olacağım. Ulan yanlışlıkla şimdi tutorial yaptıracağım. Arkadaşlar isterseniz geçin bu kısımları da yani bir anda geliverdi. Neyse oynayalım biraz bakalım ya. Leave training desem 20 sayar mı ki acaba lan?
次に向かうわよ。この勝利は終 幕ではないわ。
Saymazsa video dışında ben kendim yapayım ya. Olur mu? Çünkü fazla videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Yalamazsın. <laughs> Ne diyorsun sen ya? Tamam, okey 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 okey. Tamam. Bu da güzel oldu biliyor musun? Ben normalde 4 yıldız silahını kullanıyordum karakter için. Baya benim için iyi oldu bu. Aynen abi, şunu değiştirelim. Hatta şunu ben bir kilitlesem.
使いやすい武器ね。
Şöyle kilitleyelim.
あなた、見る目があるわ。
Direkt max'a yapıştır bunu. Ulan İşmael diye geldik. Biz başka işe geçtik yani. Nasıl oluyor bu iş ben anlamadım yani. Hiç sormayın yani. Burada kim gösteriyor? Ha, seni mi gösteriyor? Ben sana hiç almamış mıyım? İyi ver bakalım, getir. Aha.
もっとたくさん の匂い。
Karakter bir anda SS oldu lan. Çok iyi.
21号は感じた。
Muhteşemsin. Muhteşem oldu bu.
戦闘技術を上げる？
Zaten SS de olduysa ha, bunu da açalım.
いや。
Karakterini şöyle gel, silahını da değiştirelim biz. Ben artık buna geçişimi yapabilirim.
うん。爪。とても鋭い。
Yükselt. Tertemiz, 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 tertemiz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi seni ben harmoni yapacağım tabii ki de. Harmonini ver. Aynen öyle. Burada memory kısmında Koti'yi mi seçiyoruz? Kimi seçiyoruz? Bunu ben bakmam lazım ya. Emin değilim pek fazla bundan ya. Dursun da bu. Ben bunu sonra denerim. Rezonans kısmına. Rezonans kısmına benim malzemem var mı? La bir tane mi var? La Allah sen ne edersin ya? İyi getir bakalım. Şunu mu tercih etsem? Başka bir şey. Timik dursun da ben buna sonra bakayım arkadaşlar. Şimdi emin olmadan bunları pek fazla vermek istemiyorum. Tamam mı? Olsun, onları falan da açmış olduk. Şu anda karakter ilk defa bir karakteri 7000 üstünde görüyorum. Çok güzel oldu. Bunu ya 7000 üstüne çıkamamış onu anlamadım. O kadar kere silah milah falan da var. SS de yani şey. Neyse. Hadi gel bakalım. Çok oyalandık. Hadi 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 hadi. Şimdi bir tek bir pul bedavamız varmış. İyi ver bakalım. Bir bok vereceğinden değil de. Olsun.
Hadi let's do this arkadaşlar, yapalım şu işi. Ulan bir de şöyle bir erkenden gelsen çok güzel olur be. Erkenden gel be. Hadi. Hadi. Ah be, nerede be, nerede bizde o şans? Nerede o bizde o şans? Converted the shards. Convert shardlar ne oluyor demişti. Bir arkadaş söyledi de ben unuttum ya. Onlar bir yere gidiyor falan dedi. Hatta kullanabiliyorsun shardlarını falan diye. Bir şeyler dediydi bana, unuttum gitti ya. Ulan versen. Ulan bir erkenden ver. Bir kere de karakteri erkenden ver. Ama Hyper Lee'yi verdi la. Ulan Hyper Lee de eskidi artık be. Hadi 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 hadi. Geliyor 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 geliyor. Oha ama yani. Oha ama yani. Hadi bana fazla harcattım. Hadi koçum benim. Hadi canım yiyeyim. İmdat. Kafayı yiyeceğim şimdi. Kaç etti? Ya ama sen ayıp ediyorsun be oyun. Gerçekten yani çok acımasızsın. Yani bana bunu yapıyor musun ya cidden? Lan tek de atsam diyeceğim şimdi tek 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 6 kere basmak da pek istemiyorum ya. Ulan ipliğiyle bassam mı diyorum da şu an. Yapacağım ben. Devam, aynen bu şekilde devam.
さっさとスケジ
Ya sen çık git buradan ya. Sen kimsin?
今回の
Ulan illaki 60'da vereceğim lan. Ulan illaki 60'da vereceğim. Bir de 59'da veriyormuş. Ne söverdim var ya. O kadar attırdın attırdın vermedin diye. Sonunda yani. Sonunda, harbiden sonunda. Şimdi kubuna geçelim. Kübüne. Ulan tek onlu da versi yalan. Bir kere öyle bir güzellik yapsan ya bana oyun. Ah. Ah ah. Neyse ki şey karakterine ismini unuttum ya. Bu diğer gelecek karakterimiz var ya. Onu bedavaya alabilme şansımız var ya. O güzel oldu. Bak, vermedi ya. Vermedi ya lan. Yavşak oyun vermedi. Direkt skipliyorum. Tamam. Direkt full'de vermiş. Yani 20.'de vermiş. Geçip de normalde vermedi. Şimdi son olarak bu karakteri silahına pull atacağım. Yani ne şansımıza düşerse hadi bakalım. Vermedi. 5 yıldız silahlar, 5 yıldız silahlar verdi 2 tane. Yani çok da önemli değil. 5 yıldız silah vermesi benim pek yani bağlamıyor. Bana 6 yıldızlık silah vereceksin abicim. Buradan da bir cacık çıkmadı. Oha. Ne kadar çok 5 yıldız silah verdi lan. Hadi bakalım bunu da harcayalım. Ulan gene hiçbir şey kalmadı. Ulan bir event boyunca hiçbir şeyimiz kalmıyor ya. O da bol bol veriyor da. Neyse hadi gel.
Ne diyorsun sen? İlk de verdi bir şey, hadi. Ya inanamıyorum sana oyun. İnanamıyorum. Hayır la, çık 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 şundan. Bu ne? Heh. Gitti Watanabe'nin silahını verdi. Lan ne yapayım ben Watanabe'nin silahını Gitti Watanabe silahı verdi ya. Oyun sen beni çok zorluyorsun. Gerçekten çok zorluyorsun. Canım acıyor artık. Lan bir kere de yüzümüz gülsün be. Lan bir kere de yüzümüz gülsün. Çok güzel karaktersin. Çok hoş karaktersin de abicim. Silahını alamadık ya. Bunu şu ikisini çıkarsam mı ki diyorum. Bana bir dakika izin verin arkadaşlar. Ha şu karakter. Lilith. Lilith karakteri de zaten bedava alacağız ya. O yönden şanslıyız da. Bilmiyorum ya. Abicim bunu çıkartamıyor muyum ben? Yani bunu istemiyorum ben ya. Değiştirmek istiyorum abi ben bunu. Olmuyor mu? Al sana başka silah vereceğim.
どれでも構わないわ。
Oğlum başka yok. Şundan başka yok mu kardeşim? Anlaşıldı, tamam. Bir dakika. Aha, şu da kalsın. Tamam mı? 750. Şimdi bir dakika bekleteceğim. Shop. Ulan bir tane daha alabiliyor muyum? İyiymiş. Dur bakayım ama şimdi değil. 150 diyor. İki tane harcarsa, iki tane yok edersem anca. Ha şurada.
もちろん最強にしてやる。
Vermezse ben de bu şekilde yapmak zorundayım.
お前、案外見る 目あんじゃん。
Yani başka çarem yok. Zaten kullandığım karakterler değiller. O yüzden yani geçip de boş boş elimde tutmanın bir anlamı yok yani açıkçası, tamam mı? Scrap de. Sen. Bir de sen. Tamam, ikinizi de göndereceğim. Başka şansım yok. 300'ü verdi bana. Çok güzel. Shop'a gel. Aynen. 450'm de var burada. Getir bana. Ver. Gene bir cacık alamadık yani. O kadar pul attık, gene bir cacık çıkmadı. Küfür eder misin etmez misin orası artık size kalmış arkadaşlar. Şimdi tamam, artık karakterini çok güzel bir şekilde itemlerini falan
装備が必要なのはこの世界だけかしら。
almış bulunmaktayız. Direkt yapıştır bunu. Aynen öyle. Aynen öyle babacığım. Yapıştır. Harmoni kısmı. Bunu bende niye yok? Yok buraya değil. Bir dakika bir dakika. Buraya sonra bu. Şuradan almak istemiyorum. Başka nereden alabiliyorum? Buradan alabiliyor muyum? Mesela kaç tane istiyorum lan bundan? 25 tane istiyormuş da çok istiyormuş. Neyse şimdilik dursun o zaman. Şimdilik dursun. Tamam. Levelini atlatalım. Şunu max'la. Şunu max'la.
いいアイデアね。
Ver.
身分とはこの地にとどまる怒り。システムにおける昇格とは相応の論理的価値を受け入れることを意 味する。
Onun dışında sen. Hepsini ver, hepsini ver, hepsini ver.
お望みの通りに。
<clears throat> Bu karakteri ben arkadaşlar yani sadece Void takımı için kullanmayacağım. Bir yandan da Dark Team diyoruz yani karanlık takım mı diyelim ona artık, nasıl Türkçe çevirebilirim bilmiyorum. Lamia takımında tank olarak da kullanmayı düşünüyorum. Zaten de biliyorsun Lilith de gelecek. Lilith de orada amplifier olarak da kullanmış olurum o karakteri orada. Tertemiz takılırız. Normalde yani karakteri mesela tank kullanacağın zaman farklı eko demişim. Memory setiyle falan giriyorsun. Amplifierken falan farklı giriyorsun ya. Ben direkt düz kendi setiyle gireceğim. Sub DPS setiyle girişeceğim. Onu gösteririm size zaten bir dakika. Vardır malzemen canım. O kadar malzeme aldık yani.
Yavaş yavaş seni de yükselttik mi? Tamamdır. Elinize sağlık. Başka bir şey var mı burada? Şunlara sonrasında girişmeyi düşünüyorum. Şimdilik dursun. Tamam, kerilemedin mi sen bunu? Tamam, çok güzel. Onun dışında, onun dışında, onun dışında. Evveki kısmına sonra girişeceğim. Memory setlerde. Kendi yeni gelen seti bu var arkadaşlar. Bunu da veriyoruz zaten. 1-3 kısmına Koti'ye, geri kalan kısmına bu yeni gelen seti veriyoruz. Sotot. Tamam mı? Aynen bu şekilde takılacağız. Onun dışında rezonansları yapıştıracağız. Nerede o? Nerede, nerede, nerede? Ha, Signature Move level'e veriyorsun arkadaş, tamam mı? Hepsini Signature Move level'ine veriyorsun. Upper kısmına da sadece şunlara mı versem ki? Şöyle kalsın. Yok, kalmasın. Hepsine ver. Yok ya, hepsine verme. Şunlara ver sadece. Buna da zaten şey veriyoruz. Atak kritik falan veriyorsun. Değil mi? Aynen aynen. Atak kritik veriyorduk bunlara. HP atak falan şeklinde değil. Atak kritik şeklinde veriyorduk. Şimdi benim ama Koti'yi almam lazım bir tane. İki tane. Şu şey olayı da çok güzel olmuş ya. Şimdi mesela sıfırdan buraya toplamak zorunda falan kalıyorduk ya, artık ona da gerek kalmamış. Yani o yönü çok güzel oldu. Usta sen bana iki tane Koti'ye ver bakayım. Member. Ay quick değil ya. Bir sal da kendim yapacağım. Yani basic atak çok da yani başarılı değil. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Şunu fazla kullanmak istemiyorum. Lazım olacak bana sonrasında. Hadi canım, ne diyorsun sen? Çok iyi. Yani sadece şu çok kötü geldi. Onun dışındakilerin hepsi çok iyi geldi. <laughs> Muhteşemsin. Ben seçemiyorum kardeşim. Not max level. Hadi ya. Ha. Yükseltmiyormuşuz.
Küçükten küçükten bunların hepsini yükseltelim arkadaşlar. Hem de bir yandan da size böyle öğretici gibi bir şey oluyor da belki oyunu merak eden daha böyle mesela DMC, Devil May Cry collab etkinliğini görüp de yeni başlamış arkadaşlar belki vardır aranızda. Bunları nasıl yükseltiyoruz, nasıl yapıyoruz falan. Bu da sizler için de birazcık daha böyle öğretici mi diyelim, hani birazcık da gösterme amaçlı güzel gidiyor yani diye düşünüyorum. İşinize yarıyordur. Hypertune. Şimdi sen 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 sen. Sizleri istiyorum. Bakayım ne yapıyorsun? Yapabiliyor musun? Yapabiliyorsun. Eline sağlık. Geri kalanını sonra yaparım. Şimdi sen kaç oldun? Hepsini Hypertune'la falan diyor. Ama neyi eksik yaptık lan biz? Bunun dışında başka bir şey var mı? Ulan kendi silahını aldığım halde niye bu daha düşük lan? Ha tamam tamam. Şimdi anladım. Gel. Ver. Ver ver. Karakteri güzelce bir SS atalım.
進化への道筋は一つだけではない。
Kendi silahını almak SS3 yapmaktan daha önemli.
その中でもいくつかの道 は
Şuraya getirmekten.
ひときわ輝いている。
Ve kendi silahımı yapıştırdım direkt.
お 望みの通りに。
Tamam mı? Şunu da almak isterdim de yapacak bir şey yok. Alamıyoruz. O da başarılı durumda değiliz. Yaptık mı hepsini? Yaptık sen. 6444. Ulan bana niye bu kadar az geliyorsun sen benim gözüm? Anlamıyorum ya. Şöyle olsa olmaz mı? Allah Allah.
Bak hepsini Hypertune yapacağım. Bana başka şans para 6800 oldu. Şimdi işte 6800 oldu. Tabii yani. Doğal olarak bundan kaynaklanıyor. Ama ben bunu çeviririm. Şuna çevirmeyi düşünüyorum. Daha iyi olur herhalde. Oldu. Ha bak unutuyorduk. Gel de şuna da atalım. Bunu da aradan çıkartalım. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Let's do this. Şunu da son bir kez yapalım. İyi güzel. Bunu değiştirek ama artık. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Aynen seni alabilirim. Böyle güzelce bir aradan çıkartalım. Hadi lan versene lan şimdi. Ya gene vermedi ya. Ya inanamıyorum sana. Sonunda.
やっと帰ってこれた。
Nice. Şimdi seninle alakalı. Neyse artık bence çok fazla işi uzatmadan şöyle artık bitirelim diyorum. Neredesin? Şey nerede abi? Hah burada. Bir dakika şunu level atlatayım da ileride daha hızlı bir şekilde karşıma çıksın.
ナナミの実力。
Evet arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda falan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.